Ya başlıyorum birazdan. Bu yaşlı ekibi gömeceğim şimdi. Ha, bir tane koca bebek var. O ayrı. Kalemim çok sağlam.
Ya Akif ne yapacak?
Bir gecede altınızı silebildiysem devamından korkun. Daha 18'im. <laughs> Vaktim bol bunaklar.
Ya gerizekalı!
<laughs> Hoş geldin Cemre Bilal Sinan Erdoğan Özergin. 7 üniversite ama meslek hayatı hala gergin. Serhan Ünü oku açık öğretime söversin. Yıllık izninde anca memleketime tatile gelirsin.
O kostüm ne la?
Köpek balığı. Gel de bu gece gör benim yaratığı. 6 bar verdim hadi yallah. Sikeyim Suat'ı. Ona 4 bar bile fazla ya. 12 kavanoz bal değil ayvar. Vazgeçtim yersen 9 inç yarrak. Kadıköy değil Arizona boğası fuck. Kosova'da 2 adam ile bir mülk. Salonda yersin adanın büllük. Var senin gibi bir tane daha sportif. Sana da günaydın lokomotif Akif. Ecem ya da Ceren hiç fark etmez. 2 tane yetmezken geldi manifest. Abu sert puffin like an animal. Çünkü bir domuzsun abla homurdanıyorsun. Yine araya girdin kalmıştık Akif'te. You are going back to kola patates köfte. Benim kadar kiloyu mideye indirmişsin. Umarım kalp krizi geçirmeden koşabilirsin. Ahmet Yüzer anca küvette yüzer. Çocukluk hayallerinde kalır asıl USA. 318inle çevre yolunda lastik yakacağım. Sikeyim Burger King'i karekodla Big Mac alacağım.
Ya gerizekalı!
Sikeyim Burger King'i karekodla Big Mac alacağım. Karekodla Big Mac çünkü bir domuzsun abla. Köpek balığı. Sikeyim Suat'ı.
Ya gerizekalı!
Telim de beyaz olmuş.